Bratislava'dan sonra Mikulov isimli bir kasabaya geldik. Çok şirin bir kasaba. Şimdi orayı gezmeye başlayacağız. Ancak biz biraz geç kaldığımız için her yer kapanmış ama yine de güzel.
Bak burada şeyi var kasabanın.
Evet.
Mikulov. Ha, şurası tepedeydi. Şu gördüğümüz yer tepedeydi.
Evet, şu yukarıdaydı.
Bak burada festivaller varmış falan. Güzel bir yer. Gel bir dolaşalım.
Evet, dolaşalım bakalım. Şu hemen arkamızda sanırım o kale gibi yer. Şimdi dolaşmaya başlayalım.
Kafeterya var.
Hmm. Meydana doğru geldik. Güzel bir heykel, bir anıt var burada. Renkler çok güzel ama değil mi?
Evet.
Pastel soft renkler. Hmm. Çok güzel, çok. Meydan kuşlara kalmış.
Evet.
Çok güzel şakıyorlar. Meydanın her yeri ayrı güzel. Bu tarafta da muhteşem bir bina var. Oo, burada da dans eden ablalar. Bina çok güzel ama biraz ürkütücü geldi bana. Böyle korku filmlerindeki binalara benziyor. Sence ne tarafa gidelim? Sola mı? Sola gibi.
Güzel şey
Her yer güzel. Sonra da sağ tarafa gideriz.
Tamam.
Cafe Dolce Vita. Şirin bir kafe. Hava da bayağı soğudu yalnız burada. Nisan Nisan demiyor. Of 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 of. Güzelliğe gel. Bir müze sanırım burası şu anda. Çok güzel bir mimari. Ay kuşlar çok güzel. Muhteşem bir bahçe. Biz yola çıkmadan önce genellikle YouTube kanallarından, heh, neredesin? <laughs> YouTube kanallarını şöyle bir araştırıyoruz. Gidebileceğimiz yerleri. Ve buraya güzel kasabaları not alıyoruz, noktalıyoruz ve daha sonra yola çıktığımızda da buraları gitmeye çalışıyoruz.
Güzel kasabaları.
Burası da öyle bir yer. Videoda çok hoşumuza gitmişti. Mikulov diye küçük bir kasaba ama muhteşemmiş yani, ben inanamadım şu an manzarayı görünce. Bayıldım.
Büyük şehre giderken hadi uğrayalım dedik. Haritaya bunları kaydetmiştik. Ama gerçekten bahçeleriyle, şatosuyla, kafeteryalarıyla mükemmel yani.
Çok güzelmiş, çok güzelmiş.
Şimdi
Saat kulesini sonunda bulduk ama şu an kapalı tabii ki de bu saatte. Zor. Yolda gelirken çok fazla üzüm bağı geçtik ve şarap evleri vardı. Şarap yapım yerleri vardı. Bu da onlardan bir tanesinin tadım kafesi.
Artık hava çok soğudu ve biz efsaneye dönmemiz gerekiyor.
Yavaş yavaş
Üşüdük çünkü. <laughs> Evet evet, çok soğukta kalmayalım.
Evet, duştan da çıktık değil mi?
Hadi bakalım. Efsane yolu.